Merhaba arkadaşlar. F ve G fonksiyonlarının koordinat düzlemdeki görüntüleri verilmiş. ÖSYM'nin de çok sevdiği bir soru tipi arkadaşlar. Aralık olarak kullanacağız. Öncelikle şuradan başlayalım. F'in içinde F2. F2'ye bakalım. Bakın F2 arkadaşlar 1 ile 2 arasındaki bir değer. Eğer siz bunu tekrar f'in içine 1 ile 2 arasında bir değer alırsanız arkadaşlar yine 1 ile 2 arasında bir değer bulursunuz. G'nin tersi 2 arkadaşlar. G fonksiyonunda 2'ye baktığınızda bu değerimiz 4 ile 5 arasında. Dolayısıyla 1 ile 2 arasındaki değer 4 ile 5 arasındaki değerden küçük olacağına göre birinci öncülümüz doğru olur. G bileşke G2'ye baktığımızda arkadaşlar G kırmızı olan G2 3 ile 4 arasında. Bunu tekrar G'nin içine yazarsak arkadaşlar 3 ile 4 arasında bir değer yazdığımızda bakın 2 ile 3 arasında bir değer buluyoruz. O halde sol taraf 2 ile 3 arasında bir değer arkadaşlar. G2'ye baktığımızda G2 arkadaşlar 3 ile 4 arasında bir değer. Dolayısıyla arkadaşlar 2 ile 3 arasındaki bir değer 3 ile 4 arasındaki bir değerden küçüktür. İkinci öncülümüz doğru olur. Üçüncü öncülümüz G'nin tersi 2 arkadaşlar. Çünkü nasıl yazacağız? F'in içinde G'nin tersi 2 yazacağız arkadaşlar. G'nin tersi 2'ye bakıyorum. 2 için şurada bir değer, yani 4 ile 5 arasında bir değer alacak. 4 ile 5 arasındaki bir değeri f fonksiyonunda yazarsak yine 4 ile 5 arasında bir değer bulacağız. O halde sol taraf 4-5 aralığında bir değerdir arkadaşlar. F2'ye baktığımızda F2 1 ile 2 arasında arkadaşlar. Bakın 2 için 1 ile 2 arasında bir değer. Dolayısıyla arkadaşlar 4 ile 5 arasındaki değer daha büyük olacağına göre 3. öncülümüz yanlış olur. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneğidir. Başarılar.